Evet, yepyeni videoda karşınızdayım. Bu videoda Hesap Com sitesinin yapmış olduğu saçmalıktan bahsedeceğim. Şimdi de kanalıma saldırdılar. Yani bu sefer de kanalıma ihtar atarak zarar verdiler. Ama ben ta önceden onları uyarmıştım. Hani video çekip bu konuyu konuşacağımı onlara belirtmiştim. Demiştim. Yanlış yapıyorsunuz. Ben dedim kimseyi tehdit etmedim. Falan filan. Ama dinlemediler beni. Bana hiç kendimi savunma fırsatı vermediler. Elimizde kaynak var deyip durdular. Ama o kaynağı istediğimde bana atmadılar. Olay beni ilgilendirdiği halde bana kaynak göstermediler. Bir de üzerinde dediler ki biz hiçbir şey belirtmeden, yani bir sebep belirtmeden kısıtlama yapabiliriz. Kimse bize hesap soramaz falan gibi cevaplar vermişlerdi. Böyle küstahça cevap vermişlerdi falan. Şimdi de bu. Yani hem yazıyorlar, diyorlar ki hiçbir sebep göstermeden kısıtlama yapabiliriz diyorlar. Kimseye hesap vermek zorunda değiliz diyorlar. Böyle bir itiraf yapıyorlar. Suçlarını böyle itiraf ediyorlar. Bir de üzerinde burada kanala ihtar atarak ekstradan yine suçlarını itiraf etmiş oldular. Hani sakladığı bir şey olmasaydı onların, yani bir şey saklamıyor olsalardı, korkmuyor olsalardı, eğer haklı olsalardı, suçlu olmasalardı bu videolara ihtar atıp kaldırtmazlardı. Hani bunu yaparak seviyelerini belli ediyorlar. Hani koskoca bir site, yani yakışmıyor yani bu yaptıkları. Koskoca bir site kalkmış gelmiş kanala ihtar atıp video kaldırttırıyor. Olacak iş değil. Gidip onun bunun kanalıyla uğraşana kadar kendi sitenizin gelişimi için çaba gösterseniz ya. Kendi sitenizin gelişimi için çaba gösterseniz bundan daha iyi şeyler yaparsınız. Sitenizde bir sürü dolandırıcı var. Alıyorsun bir ürün. Hani kaç kere yaşadım bunu. Alıyorsun bir ürün. Düzgün veremiyor ürünü. Bozuk ürün veriyor. İade talebi açıyorsun. Satıcı inkar ediyor. Bir şey yok diyor. Ben ilettim falan diyor. Siparişini diyor. Oradan da ilettim seçeneğine basıyor.
Bir saat uğraştırıyor. Ondan sonra yazıyoruz destek ekibine, diyoruz böyle böyle. Diyorlar ki 24 saat bekleyin, geri dönüş almazsanız satıcıdan otomatik iptal yaparız falan diyorlar. Halbuki onun satıcının cevap vermesiyle alakalı bir şey değil konu yani. Konu satıcının inatlaşıp iade yapmaması. Neyse zar zor bir saat konuşup işte ekran görüntüsü atıp anlatıyorduk durumu. Zar zor ikna oluyordu site ve otomatik iptal yapıyordu. Ama bazen de fazla bekleme yaptığı için satıcı parayı harcıyordu. İşler daha da zora giriyordu. İşte böyle şeyler oluyordu. Ben bundan bahsetmiştim. Ondan sonra şimdi bir de ortada tehdit olmadığı halde yalan yanlış iftira atarak tehdit var diyerek bana hesabıma kalıcı olarak kısıtlama yaptılar. Mesajlaşma, para yatırma, para çekme gibi şeyler kısıtlandı. Hani şu an profil var ama bir işe yaramıyor. Hani böyle gölge gibi varla yok, varla yok arasında. Hesap gölge gibi duruyor. Profil var ama hiçbir şey yapamıyorsun. Her şey kısıtlanmış kalıcı olarak. Yani kulağa bayağı saçma geliyor ama işte böyle oldu yani, yaptılar bunu. Ben de dedim işte madem öyle bu konuyla ilgili video çekeceğim ve bundan bahsedeceğim, yani bununla ilgili konuşacağım falan dedim. Bir de dedim CİMER'e ve savcılığa şikayet edeceğim dedim. Yani savcılığa ve CİMER'e şikayet edebilirim dedim. Ben sözümde durdum yani, sözümün eriyim. Videoyu çektim. İhtar atıp kaldırdılar. Şimdi yeniden ihtar atmasınlar diye bu sefer siteyi göstermeden, hani sitenin ekranını vermeden video çekiyorum. İhtar atacak bir malzeme bulamasınlar diye. Yoksa bunu da kaldırtırırlar, sonra kanala zarar verirler diye. Şimdi şuraya gelelim. Bu da CİMER. Onlar benim kanalıma zarar vermeye kalktı. Attıkları ihtar yüzünden benim kanal iyice zarar gördü. Yani kapanmaya bir adım daha yaklaştı kanal. Onlar yüzünden. Saçma sapan gereksiz ihtar attıkları için. Ben de böyle bunları yazdım. Şu iki ekran görüntüsü var. Birinde benim kanala saldırdıkları kanıt. Kafaya göre ihtar attılar çünkü. Onun kanıtı. Diğeri de hani demişlerdi ya bana, hiçbir sebep belirtmeden kısıtlama yapabiliriz. Kimseye hesap vermek zorunda değiliz diye yazmışlardı ya, öyle küstahça bir cevap vermişlerdi. Heh, bu ekran görüntülerinden birinde de o var. Ha, daha ekstradan ekran görüntüsü isterse İletişim Başkanlığı maille bana zaten ulaşırlar. Oradan birkaç ekran görüntüsü daha atarım kendilerine. Bu ne lan? Reklam çıktı bilgisayarda. Neyse. Dediğim gibi Bunda da zaten itirazda bulundum. Burada şey diyor, karşı bildiriminiz YouTube tarafından incelemeyi bekliyor. Kabul edildiği takdirde bildiriminiz videonuzu kaldıran telif hakkı sahibine yönlendirilecek. İnceleyip yanıtlaması için kendisine 10 iş günü verilecek diyor. Hani 10 gün içinde o karşı taraf şey yapmak zorunda, o da nedir? Mahkeme kararıyla videoyu kaldırttığına dair bir dosya, belge, bir şey sunması gerekiyor. Başta ben itirazı yaparken çünkü yazıyordu. Mahkeme kararıyla kaldırdılarsa videoyu bunu bildirmeleri için 10 gün süre vereceğiz diyorlardı. Ben bunların mahkeme kararıyla video kaldırdığını zannetmiyorum. Yani öyle bir karar aldıklarını sanmıyorum. Çünkü telif diye bir şey yok ortada. Hani böyle bir video hiçbir hakim videoyu kaldırma kararı vermez. Hani bu kadar kısa sürede hiç vermez böyle bir karar. Ellerinde kesinlikle böyle bir karar yoktur. Kanıtlayamayacaklar için mahkeme kararıyla videoyu kaldırdıklarını kanıtlayamayacakları için incelemeyi başarılı tamamlayamayacaklar ve bu videolarda o zaman geri yüklenecek. Hani boşa gitmiş olacak. Şimdi videoyu açmıyorum buradan. Bak ben izleyebiliyorum kendim, şey izleyebiliyorum hala. Sadece insanlar göremiyor. Şimdi bu videoyu açsam gene ihtar atacak. O yüzden açamayacağım. Eğer kanıt isterseniz Instagram'a yazın. Niçkim YouTuber _Tolgahan yazarsanız oraya gelir. Oradan ben ekran görüntülerini atmaya çalışırım. Burada şimdi gösteremeyeceğim maalesef. Yine ihtar atmasınlar diye böyle bir taktik yapıyorum. Hani madem doğruları söylüyorsunuz, madem suçlu değilsiniz, o zaman 45 izlenme almış bu videolara niye ihtar attınız? Bir tane daha video vardı, ona da yapmışlar. Hem ona hem de buna. İkisine birden. Madem korktuğunuz, sakladığınız bir şey yok, o zaman niye attınız bu ihtarı diye sorarlar adama yani. Burada bir tane mail de çıktı. İtiraz ederken gördüm. Maile yazdım ihtarı kaldırın diye. Uzlaşalım falan dedim. Aradan da bir zaman geçti, 15-20 dakika. Geri dönüş olmadı. Ben de ondan sonra işte CİMER'e şey yaptım, şikayette bulundum. Hani onlar benim kanalıma zarar veriyorsa, benim kanalımı böyle kapatmaya yaklaşıyorlarsa, kanalıma saldırıyorlarsa ben de onların sitesini şikayet ederim kardeşim yani. Bu işler böyle yürür. Kısasa kısas. Ben de o sitenin yapmış olduğu hataları bir bir CİMER'e böyle iletirim. Zaten İletişim Başkanlığı bu Discord'dur, işte o sitedir, bu sitedir. Onların kapanıp kapanmamasına karar veren yetkili merci yani onlar. Onlar yetkili kişiler. Bunlara onlar karar veriyor.
Şimdilik daha savcılığa şikayet etmedim ama savcılığa şikayet etmemiş olsam da CİMER'e şikayet ettim. Yani böyle giderse günün birinde savcılığa da gider yani iş. Böyle giderse. Yani ben sözümü tuttum. Video dedim video. CİMER'e şikayet edeceğim dedim. CİMER'e şikayet ettim. Geriye bir savcılık kaldı. Onu da şu anda bekletiyorum. Hani CİMER siteyi kapatırsa zaten ona gerek kalmaz. Burada amacımız kanalıma zarar vermeye çalışan kişilere ders vermek. Böyle saçma sapan ihtar atıyorlar çünkü. Ben hani kendi düşüncemi paylaştım. Size şöyle söyleyeyim. Şimdi bir örnek vereceğim. Çıkar mı bilmiyorum. Hemen bakayım dur. Şuradan YouTube'a giriyorum. Size bir video yazmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Jahrein Heh, şu video çıksın bir. Dur, nerede o video? Bir tane video görmüştüm ben ya. Dur bir dakika. Jahrein onu da göstermek istiyorum, dur. Ya bir tane video vardı ya. Heh. İşte buldum, bu galiba.
Üslubumuza dikkat edin. Siparişler herhangi bir üslup. Aa, ne üslubu lan?
Bak.
Çalıntı Netflix hesabı satan bir sitesiniz. Artistliklere bak.
Bak burası ne yapıyor bak. Hesap com burası bak.
Çalıntı Netflix hesabı satıyor, bana üslup dersi verdi.
Bakınız burası Hesap.com sitesi.
Kingo'ya bak ya.
Zaten gördüğünüz zaman anlamışsınızdır. Bu site Hesap.com sitesi. Adam canlı sohbette Hesap.com'a neler neler söylüyor. Hani bu video YouTube'da geziyor. Hani bu Hesap.com sitesi bu tarz videolara şey yapmıyor. İhtar atmıyor, kaldırmıyor. Geliyor. Daha fazlasını izletmeyeceğim. Gerek yok. Geliyor. Şu benim yapmış olduğum videoyu ihtar atıp kaldırıyor. Siz önce şu tarz videolara ihtar atıp şunları kaldırın.
Yani bunu yaptığı şey daha kötü, daha beter. Canlı sohbetteki kişiyi şey yapıyor, darlıyor. Kötü kötü konuşuyor canlı sohbetteki kişiyle. Buna niye bir, hani bu videolara niye bir şey yok? Niye bunlara bir şey yok da şuna gelip ihtar atıyorlar? Yani burada bir ayrımcılık var yani. Çifte standart yapılıyor. Burada bir ayrımcılık var. Onun dışında yedek bir kanal açtım. Videonun altına linkini koyacağım. Olur da bu kanalda bir şey olursa eğer oradan devam eder miyim bilmiyorum. Belki devam ederim, belki devam etmem. Yine de bulunsun diye linki bırakacağım. Siz takip edersiniz. Durur bir köşede. Ama dediğim gibi bu kanal kapanırsa moralim çok bozulur. O yüzden yani devam etmeyebilirim. Edebilirim ama o anki durumuma bağlı yani. Ama bu kanala giderse çok üzülürüm çünkü o kadar büyüdü. Hani 10 küsür 10.5K diyelim daha doğrusu 10.5K aboneye yaklaştı. Bu rakamlara ilk defa ulaştık. Kaç senedir, uzun zamandır içerik üretiyorum ben. Emeklerim var yani benim burada. Gelip de bir sitenin böyle saçma sapan ihtar atması yüzünden kanalın kapansını istemem. Ha tabii kapanırsa gene YouTube ekibiyle iletişime geçer, açtırmaya çalışırım ama açılması çok zor olacağı için bu ihtar meselesinden kapanırsa eğer. O yüzden bu site yüzünden kanala bir şey olursa kanalın selasını okuruz yani. Başka da bir şey diyemiyorum. Hani madem sakladığınız bir şey yok, neyden çekiniyorsunuz da ihtar atıyorsunuz anlamış değilim. Hani bir de gelip hiç mesaj da atmıyorlar. İnsan bir gelir şu videoyu kaldırır mısın diye mesaj atar değil mi yani? Bunlarda konuşma denen bir şey de yok. Destek talep açıyorum sitede. Otomatik destek taleplerimi kapatıyorlar falan. Yani resmen konuşmaktan kaçıyorlar. Konuşmaktan kaçan bir site, bir yetkili olabilir mi ya? Siz koskoca sitesiniz, yani yetkilisiniz. Niye konuşmaktan kaçıyorsunuz? Yazın bana Instagram'dan iki medeni insan gibi konuşalım. Yani Instagram adım belli. YouTuber alt çizgi Tolgahan. Zaten Instagram linkim yani YouTube kanalında görünüyor. Çok mu zordu tıklayıp yazmak Instagram'a ya da yoruma yazmak? Hemen gidiyor pat diye ihtar atıyorlar. Bu resmen acizliktir yani bu. Bu resmen çaresizliktir. Hani korkudan elleri ayakları birbirine dolaşmış ki hemen Mesaj atıp konuşma gereği bile duymadan, konuşmaya tenezzül bile etmeden ihtar atıyorlar. Ya bu da zaten kanıtlıyor yani. İlk başta zaten hiçbir sebep göstermeden kısıtlama koyabiliriz, kimse bize karışamaz diyerek suçlarını gösterdiler. Yani suçlu olduklarını itiraf ettiler. Bu videoyu da kaldırarak bu da işin tuzu biber oldu yani. Bu videoyu da böyle kaldırttırarak iyice suçlu olduklarını itiraf etmiş oldular. Hani bir suçları yoksa, haklılarsa o zaman bu videoyu ihtar atıp kaldırmaları doğru bir hamle değil. Madem haklısınız, madem suçunuz yok, neyden korkuyorsunuz da bu videoyu ihtar atıp kaldırtıyorsunuz? Anlamış değilim. Belli ki korktuğunuz bir şeyler var ki videoya ihtar atıp kaldırttırıyorsunuz. Sadece buna değil, diğer videoya da aynısını yapmışlar. Ama bu sefer önlemimi aldım, taktik yaptım. Şu anda siteyi göstermiyorum. Siteyi göstermeden çekiyorum videoyu. Buna da ihtar aslında da görelim bakalım nasıl oluyor. Hani sitedeki konuşmaları falan göstermedim bu sefer. Yani onları merak edenler olursa sitedeki konuşmaları, hani yaptığım o yetkili kişilerle yaptığım bu sohbeti merak eden olursa Instagram'a yazsın, ben kanıtı oradan şey yaparım, yollarım. Burada şimdi gösterirsem sıkıntı oluyor çünkü. Hazreti Yasuo da şöyle site kurucusuyla konuştuğunu söyledi ama bence yalan yani. Konuşmuş olsa gelir bana işte yazan haber verirdi. Ben gidip yayında mesela şey yapmazdım, sormasam mevzuyu anlatacağı yoktu. Hani konuşmuş olan birisi şey yapmaz, ben gidip sorana kadar beklemez. Konuşur konuşmaz haber verir. O yüzden ona da inansın gelmedi. Ki zaten böyle yaptığı iyiliği insanın başına kakan, gidip de eski 3 ay önceki olayı yeniymiş gibi gündeme getirip konuşan birisinden öyle bir şey beklemiyorum yani. Yardım ettiğini zannetmiyorum. Yani yapmamıştır yani. Kesin aramamıştır. Arasa zaten aradığına dair yazar haber verirdi ve bir şey yapardı. Bir ne bileyim ekran görüntüsü ya da ses kaydı bir şey, bir kanıt bir şey gösterirdi yani, atardı yani. Bir kanıt atardı yani. Konuştuğuna da bir gösterirdi. Hani zaten gerçekten konuşmuş olsa aklına gelirdi yani, derdi ki madem bana atmıyorsunuz kaynakları, o zaman kaynakları o kişiye atın. Burada olayın başrol olaydaki başrol o yani. Bu onun olayı sonuçta. Bana göstermiyorsanız o zaman onu gösterin diyebilirdi.
Bu videoları da Hazreti Yasuo sayesinde bulup ihtar attıklarını düşünüyorum. Çünkü ben videolardan birini Hazreti Yasuo'ya izlettirmiştim. Başını izlemişti videonun bir kısmını. Belki yardım ettim ayağına, yardım ettim ayağına gidip beni siteye şikayet etmiş olabilir. Sponsorluğu var ya onun siteye. Yardım ayağına siteye gidip beni bildirmiş olabilir. Sizin hakkınızda video çekmiş diye. Yani ben ondan her şeyi beklerim. Yani orada yayında yardım ettim falan dediğine bakmayın yani. Arka planda gidip siteye beni şikayet etmiş olabilir. O da bir ihtimal. Neyse. Dediğim gibi bu videoya da bol bol like ve yani bol bol beğeni ve yorum atın. Ne kadar çok etkileşim alırsa video sesimiz o kadar çok duyulur. Kanala abone olmayı ve kanalı paylaşmayı unutmayın. Beni susturmaya çalıştı site ama susturamayacak. Onu da görmüş oldu. Neyse, hoşça kalın, bay bay.